Arkadaşımın aklındaki soruyu soruyorum. Yani şu an izleyenlerin. Peki A C istasyon D C istasyona göre yavaş değil mi? dört saat, beş saat, bilemedin altı saat sürüyor. Ne yapacağım?
A C'nin olayı hız değil ki arkadaşlar. A C tam olarak akıllı zaman kullanımı. Zaten araçtan gece eve geliyorsunuz, akşam eve geliyorsunuz. Siz istirahat etmiyor musunuz evinizde? Yemek yiyorsunuz, ailenizle vakit geçiriyorsunuz. Ya da gündüz iş yerinde, e, şarj etme imkanı olanlar için sabah çıktın geldin saat sekiz buçukta dokuzda mesaiye başladın. Akşam saat on yediye kadar, on sekize kadar mesaidesin. Eğer arada bir toplantı vesairen, e, yoksa, dışarı çıkmayacaksan, e, sabahtan akşama kadar da iş yerindesin.
Hmm.
Hem evde uyurken ya da iş yerinde mesaide otururken elektrikli aracını nereye koyuyorsun? Park ediyorsun.
Evet, fark ediyoruz.
Park esnasında bir A C istasyonunuz varsa ki biz tabii, e, burada marka vesaire falan şey yapmıyoruz ama Avrupa'nın ve, e, Türkiye'nin en çok tercih edilen premium taşınabilir bir A C şarj istasyonu distribütörüyüz. Dolayısıyla go-e markası gibi bir A C istasyona evinizde ya da iş yerinizde sahipseniz biraz önce anlatmış olduğumuz bu çok avantajlı elektrikli, e, araç, e, şarjı ile, e, gündelik yaşantınızı rahatlıkla sürdürebilirsiniz.